Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde birlikte Eûzü Besmele talimi yapacağız. Eûzü Besmele'de geçen harflerin sıfatı lazimelerinden ve harflerin mahreçlerinden bahsedeceğiz. Eûzü Besmele Kur'an okuyuşumuzun bir yansımasıdır ve mülakat sınavlarında bize verilecek puanın neredeyse tamamını belirler. Bu açıdan Besmele'yi doğru kıraat etmek çok önemlidir. Hemen dersimize geçelim ve harfleri tek tek okuyalım. Arkadaşlar öncelikle Eûzü ve Besmele'yi kelime kelime çalışacağız. Burada ilk harfimiz hemze. Hemzenin çıkış yeri boğazın en alt kısmıdır. Aynın da çıkış yeri boğazın tam ortasıdır. Yani ikisi de boğaz harfidir. Birbirine karışmaması için ikisinin de sesini olması gereken yerden çıkarmamız gerekiyor. Eûzü derken bu sesin ayn sesiyle bulaşmaması gerekiyor. Eûzü. Zal harfi de dilin ucunu hafiften ön dişlere doğru dokundurmak suretiyle çıkar. Bu harfe de kalınlık vermememiz gerekiyor. Çünkü ince bir harf. Burada bulunan harflerin üçü de ince. Ayn ile hemzenin sesini tekrar söyleyelim. Lütfen kıraat ederken birbirine bulaştırmayalım. Bir de arkadaşlar bazı Arap kariler istiazeyi okurken Eûzü kelimesinde Euzubillahimineşşeytanirracim şeklinde bir okuyuş gerçekleştiriyorlar. Ve bazı arkadaşlarımız da maalesef bunlar gibi okumaya çalışarak burada Eûzü kelimesini kalın okuyorlar. Bu hatalı bir okuyuştur. Lütfen buna dikkat edelim. Eûzü kelimesinden billahi kelimesine geçilirken zal harfinin sesi zayıflatılarak ba harfinin sesine de kuvvet vererek geçmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim okurken kelimeden kelimeye geçerken yine bu uygulamayı yapmamız gerekir. Şöyle Eûzü billahi, Eûzü billahi gibi zü billahi şeklinde iki kelimeyi birbirine bulaştırarak okumamamız gerekiyor arkadaşlar. Lütfen buna da dikkat edelim.
Billahi kelimesinde ise lafzatullah'ın lamı ince okunur ve sadece bir met miktarı uzun okunur. Lütfen buna da dikkat edelim. Bazı kardeşlerimiz burada 2-3 met miktarı uzun okuyorlar. Bu da hatalı bir okuyuş olur. Billahi, billahi, sadece bir met miktarı uzun okumamız gerekir. Billahi kelimesinden mineşşeytanirracim kelimesine geçerken Allah lafzının sonunda bulunan H harfi mim harfinden ayrı şekilde okunur. Yani kelimeler birbirine bulaştırılmadan okunur. Eûzü billahi mineşşeytanirracim şeklinde okunması gerekir arkadaşlar. Bu iki kelimenin arasında sekte de yapmayacağız. Himineşşeytanirracim şeklinde birbirine vaslederek de okumayacağız veya eûzü billahi şeklinde bir kelimenin son harfini diğer kelimenin ilk harfine bulaştırarak okumayacağız. Buna Kur'an-ı Kerim okurken de dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tekrar edelim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Tekrar edelim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Mineşşeytanirracim kelimesinde ise arkadaşlar mineş derken şin harfinde bulunan tefeşşi sıfatını mutlaka uygulayalım. Şin harfinden sonra yazılan cezimli gelen, sakin gelen ya harfine de çok fazla bastırmadan da harfine geçmek gerekir. Mineşşeyta, şeyyta gibi bazı kardeşlerimiz buradaki sakin olan ya harfine sanki esre harekesi varmış gibi çok bastırarak okuyorlar. Bu da yaygın kıraat hatalarından bir tanesi. Buna lütfen dikkat edelim. Mineşşeyta derken ba harfinde ıtbak sıfatı ve istila sıfatı bulunur. İstila dil kökünün yukarı kalkması, ıtbak da dil ortasının üst damağa yapışması anlamına gelir. Mineşşeyta. Bir de arkadaşlar da harfini söylerken fetha sesinde özellikle ağzın açılması gerekir. Dudakları öne doğru meylettirmek yanlıştır. Ona kalınlığı vermek için bazı kardeşlerimiz dudaklarını öne doğru ya da ikisinin arasını birleştirme suretiyle kalınlaştırmaya çalışıyorlar. Bu yanlış bir okuyuştur. Da harfinin boğuk bir sesle çıkmasına sebep olur. Şu şekilde örneklendirelim. Mineşşeyto, do, sanki o sesiymiş gibi çıkar. Bu şekilde okuyuş da yanlış bir okuyuştur.
Yine racim kelimesinde ra harfinin çıkışına dikkat etmek gerekiyor. Biliyorsunuz ra harfinde hem inhiraf hem de tekrir sıfatı bulunur. Ra harfinin okunurken dilin üst damağa doğru dil ucunun meyletmesine inhiraf, dil ucunun titremesine tekrir adı verilir. Fakat burada ra harfi şeddeli geldiğinden tekrir sıfatı kaybolur. Sadece inhiraf, yani dilin ucunun üst damağa doğru meyletmesi gerekir. Şöyle misallendirelim. Mineşşeytanirracim. Mineşşeytanirracim. Yine cim harfinin çıkışı Türkçedeki C harfi gibi değildir arkadaşlar. Racim gibi değil de Mineşşeytanirracim. Cim dilin ortasından çıkar. Cim derken yine mim harfinin de gunne sıfatına dikkat edelim lütfen. Aynı zamanda beyniye sıfatı var. Sesin bir miktar devam etmesi gerekir. Mineşşeytanirracim. Tekrar talim yapalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. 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 Bismillahi derken ba harfinde cehir sıfatı vardır arkadaşlar. Nefes ceryanı hapsolur ve ba harfinin mutlaka tam olarak ifade edilmesi gerekir. Bi şeklinde. Ba harfini mim harfinin mahrecine kaydırarak okumak, bis, bis gibi sanki gunne sesiyle okumak da yanlış bir okuyuş olur. Bismillahi, Bismillahi. Sin harfinin de mutlaka safir sıfatına dikkat edilerek okunması gerekir. Bismillahi, Bis akması gerekir. Lütfen buna çok dikkat edelim. Bismillahi. Ba harfini mim harfine bulaştırmadan bi, bi şeklinde, sin harfine de safir sıfatını ve rihvet sıfatını. Rihvet neydi? Sin harfi sakin olarak yani cezimli geldiğinde ses ile nefesin beraber akmasıydı. Bis. Safirde kuş sesi gibi, ıslık sesi gibi sin harfini okurken ses çıkarmaktı. Bismillahi, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmani derken H harfinde sesle nefesin akması gerekir. Onda H harfinde sakin olarak geldiğinde rihvet sıfatı bulunur. O yüzden ses ve nefesin kuvvetli bir şekilde akması gerekir arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde akması gerekir. Bu kelimeyi çokça talim yaparak sizler de H harfinin tam sesini yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim derken mim harfini sadece bir met miktarı uzun okumamız gerekir. Burada da yine ölçüyü kaçırmamamız gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yine Ra harfinde inhiraf sıfatına dikkat etmemiz gerekiyor. Ra harfini okurken dil ucunun yukarı damağa doğru meyletmesi gerekir arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim derken de yine H harfinde hems sıfatı bulunur. Harekeli geldiğinde ses ve nefesin kuvvetli bir şekilde akması gerekir. Bismillahirrahmanirrahim şeklinde okumak gerekir. H harfi ve ayn harfinin çıkış yerleri aynıdır. Harekeli geldiğinde H harfinde hems sıfatı, ayn harfinde ise cehir sıfatı vardır. Yani ayın harfinde ses ve nefes cereyanı hapsolur, sadece ses gelir. H harfinde hem ses hem de nefes birlikte akar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Yine mim harfinin üzerinde bir miktar durmamız gerekir. Beyniye sıfatından dolayı. Beyniye mim harfi sakin olarak yazıldığında bir miktar sesin devam etmesi anlamına gelir. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü Besmele'de yine Ra harflerinin okunurken dudakların öne doğru uzatılması veya birbirine yaklaştırılarak Ra'nın kalınlığının verilmeye çalışılması hatalı bir okuyuş meydana getirir. Lütfen Ra harfini okurken buna dikkat edelim. Dudaklarımızı ne öne doğru ne de birbirine yaklaştırarak Ra harfini kalın yapamayız. Ra harfi tamamen dilin ucundan çıkan bir harftir. Ra harfini okurken dil ucunun yukarı damağa doğru meyletmesi gerekir. Ön dişlerin arkasında bulunan bu tırtıklı yere doğru meylettirilerek okunması gerekir arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman zaten Ra harfi kalın okunur. Hatalı okuyuşa şu şekilde misal verebiliriz. Mineşşeytanirracim. Racim. Ro. Sanki Ra harfi değil de Ro sesi, O sesi çıkarıyor gibi garip bir ses çıkar. Bu hatalı bir okuyuş meydana getirir. Lütfen buna da dikkat edelim. Ra harfinin okunurken ağzın açık olması, dudakların hiçbir şekilde birbirine yaklaştırılmaması ve öne alınmaması gerekir. Bütün kalın harflerde, fetha seslerinde özellikle, fetha zaten ağzın arasını açma anlamında. Fetha, fethadan gelir, açmak anlamındadır. O yüzden bu harekenin ismi fethadır. Yani fetha harekeyi okurken, üstün harekeyi okurken ağzın bir miktar açık olması gerekir. Yoksa o sesine benzeyen bir ses çıkar. Mineşşeyta, do, do gibi bir ses çıkmaması için dudakların birbirine yaklaştırılmaması veya öne doğru uzatılmaması gerekir. Mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Him.
Him. Yine medde arızları da arkadaşlar en fazla 4 met miktarı uzatabiliriz. Bunlara da dikkat edelim. 5 elif, 6 elif miktarı buralarda met yapamayız. Medde arızlar en fazla 4 met miktarı uzun okunabilir. Lütfen kıraat yaparken bunlara da dikkat edelim.
Besmele'de geçen Allah lafzında bulunan lam harfinin fetha sesini ve Rahman kelimesinde bulunan mim harfinin fetha sesini ince bir A sesiyle okumamız gerekir. Bu kelimeler üzerinde bulunan mukadder elif sebebiyle med yaparak yani uzatarak okuruz. Lam ve mim harfi de ince bir harf olduğu için bu harflerin med sesleri fetha ile yapılan med sesleri de yine ince okunur. Bismillahirrahmanirrahim derken la ve ma sesleri ince bir a sesiyle okunur. Lütfen buna da çok dikkat edelim arkadaşlar.
Bu dersimizde sizlere Eûzü Besmele konusunda bildiklerimi aktarmaya çalıştım. Lütfen sizler de daha profesyonel olan hocalarımızı dinleyerek Eûzü Besmele konusunda onları taklit etmeye çalışın. Hepinize başarılar diliyorum. Yeni bir derste görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.